Dostlar merhaba. Bu haftanın konusu Türklerde antik kentler. Size birazcık garip geliyor olabilir ama bugün kahverengi tabelalarda Anadolu'da birçok antik kent görmekteyiz. Muhtemelen onları göçebe bir toplum olarak bildiğimiz için böyle bir şeyin olmadığını varsayıyoruz. Ancak durum hiç de öyle değil. Türkler de çok uzunca yıllar böyle hakim oldukları bölgede kendilerine kentler kurmuşlar, kendilerine başkent kurmuşlar. Hatta bazen başkentler yazlık ve kışlak olarak ayrılmıştır. Zaten Türkleri bu zamana kadar göçebe bir toplum olarak biliriz ama onlar konar geçer toplumlardı ve tarımla, madencilikle yoğun olarak da ilgilendikleri için bir yerlerde muhakkak onların da yerleşim yerleri vardı. Hadi gelin öyleyse size bu antik kentlerden çok kısa bir şekilde bahsedeyim. Kimilerinin günümüze kadar bir nebze dahi olsa kalıntıları söz konusu. Kimilerini ise artık sadece yazılı kaynaklardan ya da seyyahlardan biliyoruz. Şimdi bir şehrin kurulmasında önemli detaylardan bir tanesi ise mabetler, mezar alanları ve ekonomik faaliyetlerin devam edebilmesi gerekiyor. Ve bunun yanında sanatsal faaliyetler ve zanaat faaliyetlerinin devam etmesi gerekiyor. Bu bahsettiğimiz birçok faktör Türklerin hakim oldukları bölgedeki şehirlerde de yerleşimlerde de devam ediyordu. Mesela Göktürk Kağan'ı Taşbar Kağan Budizm etkisiyle ülkesinde bir mabet inşa ettirmişti. Hemen ardından Hunlar da Moğolistan bölgesinde ve Sibirya bölgesinde 20'ye yakın, belki de daha da fazla şehir kurmuşlardı. Bugün bu şehirlerden çok azını biliyoruz ya da bölgedeki arkeolojik çalışmalar şu anda bize çok azını gösteriyor diye bunu da ekleyebilirim. Öyleyse Hunlarla devam edecek olursak, Hunlar Moğolistan sınırları içerisinde birçok yerleşim merkezine sahip oldukları ve bu yaşadıkları şehirlerde ise tarım ve el sanatlarıyla ilgilendiklerini bugünkü mezar kalıntılarından ve kurganlardan çıkarılan örneklerle bilmekteyiz. Ayrıca sadece Moğolistan değil, Altay bölgesinde de birçok onlara ait çeşitli zanaat ve sanatsal olarak el işi ürünleri de kurganlarından buluyoruz. Sadece bunlar da değil, İran ve Çin üretimi ürünlerin de bu kurganlardan ve şehirlerden çıktığını bilmekteyiz. Peki İran ve Çin üzerinden bunların çıkması ise bize şunu da göstermektedir. Arada ciddi bir ticaretin de olduğunu bize gösteriyor. Zaten İpek Yolu üzerinde Türk toplumunun, Türk devletlerinin olmasından dolayı da İpek Yolu'nda bir hakimiyet mücadelesi her zaman devam etmiş ve ticaret de elbette topluluklar da bu alışverişlerden sürekli olarak beslenmişlerdi. Peki devam edelim öyleyse. Göktürklere geldiğimizde ise onlar da Çin'den birçok tarımsal alet almışlar ve bu tarımsal aletlerle Birçok yerde kendilerine tarım alanları açmış ve halk kendi kendini beslemeye, kendi kendine yetmeye çalışmış. Fazla elde ettiklerini ise satmak için uğraşmıştır. Özellikle bunlardan bir tanesi ise günümüzde bildiğimiz darıdır. Darı Türk toplumunda, yani Orta Asya'da o kadar fazla Türklerin içerisinde, Göktürklerin diyelim belki de, o kadar fazla iç içe geçmiştir ki darı artık çok ciddi ve büyük bir ticaret ham maddesi haline gelmiştir. Özellikle Türklerde şehircilik olarak isimlendirilen kitapta Faruk Sümer Hoca şundan bahsediyor. Türklerin ilk kez darıyı ektikleri ve bol miktarda elde ettikleri zikredilmektedir. Burada dikkat çeken bir nokta var. Tarılak sözünün darı biten yer anlamında kullanılışı ve tarla sözünün türemiş olduğu düşünülmektedir diye de Faruk Sümer Hoca bunu kitabında eklemiş. Peki size bu kentleri anlatmadan evvel bunlardan bahsediyorum ki sonrasındaki kentleri anlatırken ki aslında Türklerin göçebe bir toplum değil, konar göçer bir toplum ya da konar göçer olmayanların da belli yerleşimlerde varlıklarını, yaşamlarını devam ettirdiklerini bilin. Şimdi tarımdan bahsediyoruz fakat tarım kadar Türkler madencilikle de çok fazla ilgilenmişlerdi. Zaten madenle ilgilendikleri destanlarda dahi geçmektedir. Öyleyse konar göçer bir toplumda madenle ilgilenen bir topluluk nasıl oluyor da bir yerden bir yere giderken maden bölgelerini terk ediyordu? İşte burada ince bir ayrıntı var. Türk toplumunda kimileri bölgesel olarak oralarda yaşamaya devam ediyorken onlar da hayvancılıkla konar göçer olarak devam ediyorlardı. Bu sürekli bir yerlere gitmek olarak değil. A noktasından B noktasına, yazın A noktasındalar, kışın B noktasındalar gibi düşünebilirsiniz. Savaşlar boyunca sadece daha da ileriye doğru gitmişlerdir. Şimdi tekrardan madencilik konusuna geri dönersek, Türkler demir madenciliği konusunda oldukça fazla ileriye gitmiş bir toplumdu. Zaten kentlerinde de demir döküm atölyeleri ve demir işlemesi üzerine çok fazla atölyeler antik kentler üzerinde çıkmıştı. Özellikle Altay Dağları'ndaki demir madenciliği çok da önemli bir nokta olarak tarihte bilmekteyiz. İnce noktalardan bir tanesi ise ve bizim de çok az bildiğimiz Bizans'ın ya da Doğu Roma'nın ve Bizans tarihçilerinin Türklerle olan haşır neşirliği. Mesela Prokopios, Bizans'ın Gizli Tarihi kitabının yazarıdır aynı zamanda. Şöyle bir şeyden bahsediyor 6. yüzyıla dair. Sabar Türkleri insan hafızasının hatırlayabildiği zamanlardan beri ne İranlılardan ne Romalılardan hiç kimsenin düşünemediği makinelere sahiptiler. Öyle ki her iki imparatorlukta fenci eksik olmamış ve Her devirde muhasara makineleri yapılmıştır. Fakat şimdiye kadar bu barbarlarınkine benzer bir buluş ne ortaya konmuş ne de onlar gibi kullanılmamıştır. Bu şüphesiz insan dehasının bir eseridir diye belirtiyor. Şimdi dostlar, bunlardan bahsettik. Yani Türklerin hem madencilik hem de yerel anlamda tarım yaptıklarına dair kısa kısa anekdotlar, bir şeyler paylaştık. Ancak bu yerleşimlerin günümüzdeki antik kentler kadar, yani Anadolu'daki antik kentler kadar ayakta kalmamasının en büyük etkeni ise mermerden yapılmamış olması. Çoğunlukla bölgede bulunan ham maddeyle, yani ağaçtan ve tuğladan yapılması sebebiyle günümüze çok fazla gelememişlerdir. Şurada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Türkler de İslamiyet öncesinde kentlere balık diyorlardı. İslamiyet sonrasında ise kent olarak bunu devam ettiriyorlar. Yani şehirlerde her zaman bir varoluş var, bir kuruluş var. Mesela Hunlara ait yazlık olarak Lungcheng denilen bir şehir söz konusu. Kışlık ise Asya Hunlarında Tai Ling denilen bir yerleşim söz konusu. Ayrıca hemen şunu da ekleyelim. Ordu balık gibi. Buradaki ordu kelimesi Hakan'ın oturduğu yer anlamına gelmektedir. Yani Hakan'ın başkenti, Hakan'ın yerleşimi olarak bize tarihi kaynaklardan geçmiştir. Ordu kent, Kuz Ordu gibi isimler daha öncesinde Orta Asya Türklerinin yaşadığı, yerleştiği bölgelerdi. Evet dostlar, Hun şehri olan Ivolga şehri ile şimdi başlayalım. Selenge ve Ivolga nehirlerinin birleştiği ve hemen aşağısında yer alan bir yerleşimdi burası. Bölgede 1930 ve 1950'li yıllarda çeşitli kazı çalışmaları yapıldı. Ve bu kazı çalışmalarından ortaya çıkarılan en önemli husussa 22 konut ortaya çıkarıldı. Ayrıca döküm atölyeleri, tahıl ambarları, köşkler, saraylar bulundu. Burada kenti kent yapan özelliklerden bir tanesi ise etrafının surlarla çevrili olması ve hemen önünde de 3 metre genişliğinde, 1,5 metre derinliğinde hendeklerin yer alıyor olmasıydı. Bunun haricinde hemen hemen surların 10 metreye kadar yüksekliği ortaya çıkmıştı. Ayrıca şehre yakın bir konumda olan 216 mezar açılmış. Bu 216 mezardan 195'i yetişkin, 49 tanesi bebek mezarı olarak tespit edilmiştir. Bunun yanında şehrin hemen karşıki Dağlarında, eteklerinde bulunan demir ocağı madenleri kentin varlığını da bize ispatlar niteliktedir. Kentin varlığı madenciliği, madencilik ise kenti sürekli olarak beslemekteydi. Bir diğer şehirlerden bir tanesi ise Uygurlara ait Ordu Balık şehri. Ordu Balık şehrini az önce de size bahsettiğim gibi Hakan'ın şehri, yani Ordu Balık, Kaan Otağı'nın bulunduğu şehir anlamına gelmektedir. Milattan sonra 7. yüzyılda Uygur hükümdarı Bögü Kağan tarafından kurulmuştu. Ordu Balık şehrini özellikle Arap bir seyyah olan Temim İbn Bahar el-Muttavi'den daha iyi bir şekilde anlayabiliyoruz. Peki nasıl? Muttavi şunlardan bahsediyor. Ordu Balık surlarla çevrili. 12 demir kapısı var ve burada çok fazla ticari olarak bir sirkülasyonun olduğundan bahsetmektedir. Bölgedeki arkeolojik çalışmalar ise yine buradaki surların 10-12 metre yüksekliğinde olduğunu, hendeklerle etrafının çevrili olduğundan bahseder. Ordu Balık şehri de yine 10. yüzyıldan itibaren kaderine terk edilip günümüzde sadece arkeolojik çalışmalar sonucu bölgede temel kalıntıları olan arkeolojik sit alanına dönmüş durumdadır. Bir diğer Uygur kentlerinden bir tanesi ise günümüzde Doğu Türkistan olarak da bilinen bölgede yer alan Turfan kenti ve Turfan kenti bölgesidir. Turfan kenti bölgesinde dikkatleri çeken bir husus ise milattan önce 200'lerde inşa edilmiş kanallardır. Bu sulama kanallarının en önemli özelliği ise yerden çölü geçerek sonrasında yerleşim bölgesine akmasıdır. Buna ise Karız kanalları ya da Turfan Karızı olarak belirtirler. Uygurca'da karız kelimesi kuyu anlamına gelmektedir. Peki bunu neden yapıyorlar Turfan bölgesinde? Turfan bölgesinde bunun yapılmasındaki en büyük sebep ise bölge çok sıcak ve suyun gelmesi için çölün aşılması gerekiyor. Ama çölün aşılabilmesi için de bir su kanalı yapmak gerekiyor. Yukarıdan yaparsanız sıcaktan dolayı buharlaşacak su, aksine kum fırtınalarından dolayı su çamurlaşacak. İşte bu yüzden milattan önce 200'lü yıllarda bölge dağlardan aşağıya doğru çölde geçilerek aşağıdan kanallar vasıtasıyla Turfan bölgesine su getiriliyor. Hadi şimdi diğer kentlerden bir tanesine geçelim. Sarkel kenti. Sarkel günümüzde Beyaz Kale anlamını taşımaktadır. Hazar ve Bizans İmparatorluğu'nun işbirliğiyle inşa edilmiştir. 1930'lu yıllarda yapılan arkeolojik çalışmalar sonucunda ortaya çıkarılmış bu Beyaz Kale anlamını taşıyan Sarkel şehri ya da kalesi Bölgede ileri bir sınır karakolu olmasının yanında önemli bir ticari bölge, yani kavşak noktasındaki ticari bir bölgeydi. 9. yüzyılda inşa edilmiştir. Kale ya da şehir dikdörtgen planlı, 4 kulesi olan, her bir tarafında iki kapısı bulunmaktaydı. Burada dikkat çeken bir diğer husus ise Bizans tarihçileri bölgede taş ocağı olmamasından dolayı Hazar Kağan'ının inşa alanında tuğla fırınları kurduğundan bahsetmektedir. Sarkel Kalesi'nin ya da şehrinin inşa nedeni tam olarak bilinmiyor. Tahminlere göre Macarlar ve Peçeneklere karşı bir ileri sınır karakolu olması sebebiyle bu şehrin stratejik bir önemi vardı. Kimilerine göre ise Rusların bölgedeki hakimiyetini, kontrolünü sağlamak içindi. Bir diğer ve arka planda kalan görüşlerden birisi ise Kırım, İtil, Harezm ve Çin arasındaki yol hattı boyunca bir kavşak noktasında olması sebebiyle aslında bir ticari şehir olarak günümüze kadar gelmişti. Kente dair bugün surlardan tutun da sivil mimariye kadar birçok yapı tuğladan yapılması sebebiyle günümüze çok fazla ne yazık ki gelememiştir. Peki bugün bildiğimiz bu kalıntılar harici başka kaynaklarda hangi şehirler vardı? Mesela Hunlara ait Tunwangcheng denilen bir yerleşim söz konusuydu. Bunun ismi ise 10 binlerin şehri anlamına gelirdi ve Kuzey Çin bölgesinde yer alırdı şu anda. Göktürklere ait ise hepimizin de çoğu zaman isminden aşina olduğumuz Ötüken şehri yer alırdı. Orhun Irmağı ile Selenge Nehri'nin Tamur kolu arasında yer alan bu şehir günümüzde varlığı tam olarak nerede olduğu tespit edilememiştir. Kalıntıları mevcut değildir. Bir diğer yerleşim ise Suyap, Çu Vadisi'nde yer alırdı. Barsan ise Issık Göl kenarında kurulu bir şehirdi ve Rus arkeologlar kente dair çeşitli kalıntılar bulmuşlardı. Gene Göktürklere ait bir diğer şehir ya da bir başkent ise Bingyıl şehridir. Göktürklerin yazlık, Suyap ise Suyap yazlık, Bingyıl ise kışlık yerleşimlerinden bir tanesiydi. Evet dostlar, olabildiğince Orta Asya Türk devletlerindeki yerleşimlerden bahsetmeye çalıştık. Aslında Türklerin antik kentleri diye bunu aktarmak istedim. Sebebi ise onları her zaman biz konar göçer, bir orada bir burada olarak biliriz ama ticaretin olduğu ve çok iyi ticaret yaptıkları ve zanaatla, sanatla çok yoğun bir şekilde ilgilendiklerini de bildiğimiz için elbette onların da yerleşimleri söz konusuydu. Ama bölgedeki çalışmalar ve bölgedeki siyasi sebeplerden ötürü buralarda arkeolojik çalışmalar hemen hemen çok sıkı bir şekilde ilerlememişti. Belki de bundan sonra bölgedeki arkeolojik çalışmalar daha da sık ilerleyecek ve Türklerin antik kentlerine daha da fazla keşfedeceğiz ve onları tarih kitaplarına aktarmaya devam edeceğiz.